Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün yine her zaman olduğu gibi fiyat performans odaklı güzel bir ekipman inceleyeceğiz. Mikado'nun M D X yirmi yedi modelli L E D aydınlatmalı iki nokta sıfır hoparlör setine yakından bakacağız. Daha önceden Mikado'nun hoparlör seti ve müzik setlerini incelemiş biri olarak veya daha farklı markaların da hoparlör setlerini incelemiş biri olarak rahatlıkla şunu söyleyebiliyorum. Setin sahip olduğu özelliklere baktığımda fiyat performans ürünü orta segment, günlük işlerde kullanabileceğimiz güzel bir hoparlör seti ortaya çıkmış. Hoparlör setini öncelikle bir kutusundan çıkartalım. Daha sonrasında sahip olduğu özelliklere detaylıca bakacağız ve hoparlör setiyle de tabii ki bir ses testi gerçekleştireceğim arkadaşlar. Onu da videonun en sonuna yerleştireceğim. Tabii ki benim yaka mikrofonumdan almış olduğunuz ses her ne kadar canlı olarak almış olduğunuz ses kadar olmasa da yine de set hakkında az çok setin sahip olduğu ses temizliği ve ses yüksekliği anlamında kafanızda fikir oluşturabilecektir. Setin kutusuna baktığımızda ön tarafta hoparlör setini görüyoruz ve rengarenk üzerinde L E D aydınlatmaları bulunuyor. Setin sahip olduğu özellikler kutunun sağ ve sol taraflarına yerleştirilmiş. Kutu içeriğinden ise her zaman olduğu gibi bir adet kullanım kılavuzu kitapçığı çıkıyor. Seti kutusundan çıkardım. İlk izlenim olarak baktığımızda güzel şık bir set ortaya çıkmış arkadaşlar. Ön yüzeyde sürücüleri görüyoruz ve çıplak haldeler. Ön tarafta herhangi bir mesh yapıda korumaları yok. Direkt sürücüleri görebiliyoruz ve set gayet küçük ve kompakt bir yapıya sahip arkadaşlar. Tamamen A B S plastikten tasarlanan bir set arkadaşlar. Siyah mat bir tasarım tabii ki ve siyah mat tasarımın dışında burada ön yüzeyde her iki hoparlörde siyah parlak yüzeyler kullanılmış ve şıklık anlamında gerçekten güzel şık bir görüntü ortaya çıkmış. Üst tarafta Mikado'nun yazısını görüyoruz ve ses kontrol tekerleği sağ üst kısma yerleştirilmiş. Buradan ses kontrolünü yapabiliyoruz ve gayet ergonomik bir yapıda iki parmağımızın arasına rahatlıkla alabiliyoruz. Hoparlör setinin arka tarafına baktığımızda burada hava çıkışları olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Oval bir yapıya sahip. Daha önceden Mikado'nun incelemiş olduğumuz hoparlör setleri vardı. Onlar da kare şeklindeydi. Burada oval bir yapı kullanmış. Küçük ve kompakt bir yapıda. Hatta daha önceden incelemesini gerçekleştirmiş olduğumuz Mikado'nun M D üç yüz otuz altı modeli burada. Onunla bir karşılaştırmasını yapalım. Hem boyut olarak baktığımızda ne gibi farklar olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. M D üç yüz otuz altı beş watt arkadaşlar, iki buçuk artı iki buçuk şeklinde. Bugün inceleyeceğimiz M D X yirmi yedi ise altı watt. M D üç yüz otuz altıya baktığımızda küçük bir farkla daha uzun olduğunu görebiliyoruz. M D X yirmi yedinin sahip olduğu boyutlara zaten ben ekrana yansıtacağım. M D üç yüz otuz altının ön tarafı gördüğünüz gibi mesh bir yüzeye sahip, kapalı bir şekilde driverları göremiyoruz. Ama M M D X yirmi yedide açık çıplak bir model kullanılmış ve ön tarafta herhangi bir koruma yok, herhangi bir mesh yüzeyi yok. Direkt driverları görüyoruz. Setin sahip olduğu kablo uzunluğuna geldiğimizde ise iki hoparlör arasında seksen beş santimlik plastik bir kablo olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ana kablomuz da yine plastik ve bir metre uzunluğunda. Kablonun uç kısmına baktığımızda bir adet U S B bağlantı kablosunu görüyoruz ve bir adet üç buçuk milimlik jack girişine sahip ve iki kesim halinde, tabii ki iki tane hoparlör olduğu için üç buçuk milimlik bu jack bağlantısını telefonunuza, televizyonunuza, bilgisayarınıza, medya oynatıcısına, kısaca üç buçuk milimlik jack bağlantısı olan iki kesimli herhangi bir platforma takabiliyorsunuz. Kablo uzunluğu anlamda bence gayet yeterli arkadaşlar. Bilgisayarınızın etrafına böyle koyduğunuzda kablo uzunluğu anlamda herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız veya televizyonunuzun arka kısmına falan bu şekilde koyduğunuzda rahatlıkla bağlantıyı sağlarsınız. Yani kablo anlamda herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Söylediğim gibi gayet küçük ve kompakt bir yapıya sahip olan bir set. Yani çok fazla kaba durmayacaktır. Bilgisayarınızın yan taraflarına, monitörün yan taraflarına koyduğunuzda zaten ben görüntüleri video içerisine yerleştireceğim. Göreceksiniz çok fazla böyle kaba bir görüntüye sahip değil. Veya televizyonunuzun arka tarafına yine sehpanıza koyduğunuzda çok fazla böyle görüntü kirliliği oluşturacak büyük bir boyuta sahip değil. Peki güç anlamda neler vaat ediyor bize bu set? üç artı üç toplamda altı wattlık ses çıkışını bu hoparlör setinden alıyoruz. Frekans yanıtı yirmi hertz ile yirmi kilohertz olan sette yedi farklı renkte de rainbow aydınlatma bulunuyor. U S B bağlantısını da sağladım arkadaşlar. Böylelikle setin sahip olduğu rainbow aydınlatmaları da şöyle bir bakalım. yedi farklı renkte kendisi yavaşça geçişler yapıyor. Işık şiddeti anlamda yani biraz daha canlı olabilirdi arkadaşlar. Çok sönük değil ama daha da canlı yapılabilirdi. Bilgisayarın etrafına şöyle koyduğunuzda klavyenizle, mouse'la, tabii ki onlarda da ışıklandırma varsa güzel uyum içerisinde güzel bir görüntü ortaya çıkacaktır. Ses performansına geldiğimizde ise videonun en başında belirttiğim gibi siz bu setle gündelik kullanımlarda rahatlıkla güzel performanslar elde edebilirsiniz. Ama siz bu setle ben parti yapacağım diyorsanız İşte orada yanlış tercih. Bu set size o zaman yetmez arkadaşlar. Onun için size iki artı birler, beş artı birler lazım. Webde gezinirken müzik dinleyeceğim, YouTube'dan video izleyeceğim veya bilgisayar başında film falan izleyeceğim diyorsanız veya bilgisayarda Forza Horizon beş oynayacağım, P E S oynayacağım, FIFA oynayacağım diyorsanız bu set rahatlıkla işinizi görecektir arkadaşlar. yüzde seksenlere kadar, doksanlara kadar temiz ses alıyorsunuz ama yüzde yüzde açtığınız zaman hafif seste bozulmalar olabiliyor. Bas ve tiz performansı ise setin sahip olduğu teknik özelliklere göre baktığımızda gayet iyi, yeteri seviyelerde. Setle yapmış olduğum ses performansına birazdan geçeceğiz. Videonun bu bölümünde ben ayrılıyorum arkadaşlar. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atın, bana ve videoya desteğinizi gösterin. Set hakkında kafanıza takılan sorular varsa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.